Buradaki program, kullanılan programa, biz de akademi dünyasında bazen kullandığımız programlardan bir tanesi. E, katılmadan önce size şifre ve link gelir. Yani siz bir link ve şifre üzerinden katılırsınız. Dolayısıyla bu katılımcı isimli, fotoğrafı ve ismi olmayan bir kişi tarafından kaydedilme ihtimali yüksek olduğunu değerlendirirsek, hatta o kayıt sırasında Ekrem Bey de soruyor, bu katılımcı kim diye soruyor. Büyük ihtimalle yani ismi belli olmayan kişi tarafından kaydedildiğini e, düşünürsek, bu link ve bu şifre o kişiye nasıl ulaştı? Eğer o kişi kaydettiyse. Yani burada şunu ifade edeyim, daha net bir şekilde şöyle ifade edeyim. Link ve şifreyi o katılımcılardan bir tanesi büyük ihtimalle verdi. Yani birisi kaydetmesi için ya da kendisi kaydetti. Şimdi bir ikinci konuya daha gireceğim.
Ama şimdi Özgür Bey, e, katılımcılardan herhangi biri kayıt almaya başlarsa tüm katılımcılara e, kayıt alınıyor diye uyarı gidiyormuş.
Kayıt tuşu olunca şimdi şimdi onu söyleyecektim.
Yani ancak iki yol varmış bunun.
Şimdi, yok şimdi şimdi onu söyleyecektim.
Biri hacklemek.
Orada e, kayıt altına almakta kırmızı bir düğme yanıyor e, alt tarafta. Dolayısıyla o eğer yanmıyorsa, yani şey sırasındayken yanmayıp da bu kayıt alındıysa o zaman ya bir başka program eklendi ya da ya da ya da dışarıdan e, klasik anlamda bir kamera çekildi.
Hacklener, hacklen, hacklenerek giriş yaptılar.
Bu da küçük bir ihtimal ama bu da olabilir netice itibariyle. Ama sonuçta büyük ihtimal diyorum, yani son, net olarak yüzde yüz konuşmamız yanlış olur ama yani bu programın çalışma metodolojisine göre şifre ve linkin olmadan girmek zor ki o katılımcı denen şahıs eğer çektiyse, yani farazi üzerinden gidiyoruz, başına itibaren programı almış girmiş. Yani tesadüf eseri zaten olmaz. Çok sayıda şifre ve bir linkle giriyorsunuz. Yani toplantıya katılma hakkı yoksa herkes herkesin toplantısına girer. Dolayısıyla burada ilginç bir durum var. Şimdi bu toplantının şöyle bakmak lazım. Bu kaydın sızdırılmasından kim kazanç çıkar? Yani şimdi biraz önce söyledim faraziye. Biz onu yaptı bunu yaptı bilemeyiz. O belki başka bir gruptan teknik bir şekilde girildi. Yani onların dışında da o. Bu da hepsi olası da yani. Sadece bir düşünce metodolojik anlamda bakıyoruz. Fakat şunu kaçırmayalım. Bir olay olduktan sonra olayın en faydalananından bakarak kim karlı çıktığını hesap. Çünkü bir şey bir böyle bir skandal demek istemiyorum ama ne diyelim, böyle bir dışarıya sızıntıdan birinin yararlanması lazım veya bir veya birilerinin yararlanması lazım. Şimdi buradan kim yararlanmış olabilir üzerinden bakarak sonuca gidebiliriz. Bir, muhaliflerin net bir şekilde tavrı ortaya çıktı. Yani genel merkez bunu gördü. Böyle bakılabilir. Veya o grubun içindeki bir kişi
Nasıl genel merkez gördü? Yani genel merkezin haberi dışında gerçekleştiği söyleniyor.
olduğunu tabii, çünkü bu işte sızıntı tırnak içinde yani o gibi hani başlıklarla akşam sızdırıldığına göre, dışarıya da çıkarıldığına göre, servis edildiğine göre demek genel merkez bunu kullanabilir.
Aha.
Yani genel merkez yapacağı bir tasfiye hareketini bunu kullanarak yapabilir. Şimdi illa böyle demiyorum. Bakın benim yaptığım bütün şeyler ben tarafsız olarak, akademisyen olarak yani diyorum ki böyle de olur, böyle de olur.
Tabii tabii elbette.
Yoksa kimseyi zan altında bırakmak haddimize de değil, e, bizim işimiz de değil.
Yok yok hayır buyurun.
Onu, onu da söyleyeyim. Şimdi bu olabilir. Bir başka ne olabilir? Ee, o grubun içinden birisi bunu sızmasına, biraz önce söylediğim gibi işte katılımcı o bu aracılığı kaydedip sızdırmasına sebep vererek bazı konuların parti için daha çok tartışılmasına ve genel merkezin de veya işte genel başkanın yıpratılmasına yönelik bir, yani bak burada bir, bir kazan kaynıyor.
E, böyle bir çalışma var deyip bu da olabilir. Bir başka dışından bak,
Peki virgül koyalım, ne olur devam edin, unutmayın.
estağfurullah.
Ee, yani bu söyleminizden şunu mu anlamamız gerekir? Ee, şimdi kime fayda sağladığına bakarsak dediniz ve e, genel merkezin eli güçlenir ve bu isimleri tasfiye edebilir vesaire gibi yorumlarsak, o zaman burada faydalı çıkacak olan kişi Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi mi oluyor?
Ederse
E, dolayısıyla e, onlar mı sızdırmış oluyor? Böyle mi dersiniz?
şimdi şöyle, Kemal Bey zaten bırakacağım diyor. Güvenli limana çekip bırakacağım ne demek? Yani bir ilk seçimden sonra
Bırakacağım demedi de güvenli bir limana çekeceğim. Hatta bugün Faik Öztrak da aynı şeyi söyledi. Biz genel başkanımız olarak, yüzyıllık C H P olarak gemiyi güvenli bir şekilde limana getireceğiz diyor ama arkasından bırakacağız cümlesi, evet.
hani ne anlayabiliriz bundan?
Hı hı.
İşte ya, ya belediye seçimi ya bir genel bir, yani bir yere getirip orada bırakacağım. Yani şey yapmaya çalışıyor anla, anladığımız kadarıyla. Ee, sürekli yenilgiyle değil de hani bakın bunu yaptım, böyle bir yere getirdim partiyi diyerek bırakmaya çalışan bir genel başkan izlenimi anlıyoruz.
Hı hı.
Yani farklı şekilde de yorumlanabilir. Şimdi burada e, biraz önce Resul Bey de söyledi. Mesela farklı genel başkandan sonra, bu da bakın normaldir. Genel başkanından sonra kimin geleceği için bir mücadele de aslında o partinin iç dinamiklerinde ona saygı göstermek lazım. Yani birisi genel başkanlık koltuğunu boşaltacak. Buna birlikte bazı adaylar diyor ki ben oraya kendimi layık görüyorum diyor. İşte Ekrem Bey olabilir, işte Mustafa Bey olabilir, çok değişik isimler olabilir. Hepsi hepsine ayrı ayrı incelemek lazım. Fakat şu, bu kas, e, kaset mi, sızıntı mı ne dersiniz değil mi? Bununla ilgili şuna bakın. Birilerinin önünü açıp birilerinin önünü kapatma, birilerini daha çok e, serbest bırakıp birilerini yavaşlatma şeklinde olan bir e, sonuç çıkabilir. O yüzden ben sorunuzun cevabını böyle veriyorum. Yani hani genel merkez tasfiye edecek ama şimdi genel merkezin kimin tasfiye edeceği, öncelik vereceği konusunda bu sızıntı bir sebebiyet ve sonuç ilişkisine getirebilir.
Buyurun.
Bunu özellikle bakmamız lazım.